Havada yakaladım.
İkisi de
Olgununu arıyorsan havada yakalayacaksın. Duranı herkes tutar.
Ya abi şunu. Aha.
Benim de canım ah be kaçtı. Sen demedim.
Geldi.
Seni çok seviyor baba, etrafında dönüyor.
Ne biçim konuşuyorsun?
Vay be, etrafta kanarya da var. Sırf arı değil.
Alo.
Arı kuşudur abi o.
Erkek
Aleykümselam.
Bacağım
Erkek yakalıyorsun. Erkek yakalıyorsun. Heh. Tamam hadi görüşürüz. Dur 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 ama. Sakin ol abi. Ana ana.
Ana ki tabii demin de evet.
Abi bunlar dolaşıp geliyorlar abi aynı yere.
etrafında dönüyor diyorum ya.
Etrafımızda dönüyor vallahi billahi.
Hadi hadi. Kendi kendine sperme bak. Şey. Alın.
Saldırın.
Sabri abi sallayan da tutturamıyor ha.
Bazen tutturuyoruz da bazen tutturamıyoruz işte. İhtiyarlık böyle bir şey.
Lan.
Oğlum sen değil.
Gördün mü?
<laughs>
Abi bunlar turladı geldi ya hepsi. Geri geldi.
Evet. Ne güzel.
Keşke biraz bekleseymişiz.
İşte şey yapıyorlar ya, ızgarayı, ana ızgarasını niye koyuyorlar?
Ulan.
Önden böyle ana ızgarasından öyle güzel oluyor ki pıt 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 topluyorsun abi.
Abi bunun altı ızgara olduğu için çıkış yok önden. Üst mecbur üstten salıyoruz.
Şimdi bazılarını da karıştırıyorum, erkek mi dişi mi diye yakalayacağım.
Sokacak.
Kestiremediysem saldırmıyorum vallahi.
Abi şu sitayı da koyalım içine. Koyalım.
Onlar da uçsun.
Dışarı soğumaya başladı. Bir de onlar
Oraya
Abi bakan mı var?
Erkek mi erkek? Ama <laughs> dişi yakaladı.
İyi iyi, yakala yakala.
<laughs> Hiç sokma daha. Avuçlu arayıp sokmuyor ya.
Dişi midir, erkek midir, nedir belli değil.
Bak erkek geziyor.
Aslında biz bunları abi kapatsak bu buraya gelip girmeye çalışacak. Biz niye böyle uğraşıyoruz ki?
Evet, önünde zaten bunun,
Izgara koydum önüne.
tamam, önüne şimdi toplanacaklar.
Ne güzel bak orada bir tane ne güzel yakalıyordunuz, ne oldu?
Önüne gelecekler şimdi. Ne taraftan ön tarafları koyamadım. Ha, gelecekler şimdi öne.
Allah'ım yarabbim ya. Boş dururken gene de yakalamaya devam.
Yani bunların hepsi erkek değil galiba. Bu erkek.
Bak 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 burada, ah be.
Şunlara bak be.
Dur bakalım. Biraz bekleyelim. Şimdi onlar inecekler mecburen. Bak bak. Kovanın önüne.
Kapat abi kapat.
Kovanın önüne inecek mecburen.
Lan geç. Burası daha iyiymiş abi. Aman dikkat et abi. Kalkmasın. Lastik aslında koymak lazım. O tel şey yapıyor.
Yok, kalkmaz da. Ha.
Ayağından yakaladı.
Ben onu vallahi dişi diye aşağıya vurdu bir tane dişi.
El atmadım abi.
Ben korktum.
Allah seni.
Davul yapsın.
Aha.
Beni de sokma.
Geldi kendisi girdi elime abi.
İyi gel bakalım.
4 tane salladım, denk gelmez mi?
Aha. Bu işte ustalık istiyor.
Bayağı erkek konusunda uzmanlaşıyoruz.
<laughs> Lan.
Buyurun. Size kalırsak biz ayvayı yedik. Bir tane erkek bulamıyorsunuz.
Sen yakalıyorsun diye ben fazla el atmıyorum. <laughs> Al al, 3 tane birden bak.
Ah. Al abi.
Hayat birisi bir.
Evet.
Ya.
Ne bu be?
<laughs> Bizim işçiler çıkmaya başladı yalnız, sakat olabilir ha, dikkat.
Bak ben eli attım mı yakalarım abi.
<laughs> Kaç tane el attım boşa. <laughs> Onu saymıyorum.
Senden el atamıyorum.
Benden kaçtı lan Allah.
<laughs> El at.
Kaçırdım vallahi.
Evet abi.
Yakaladık ama hiç tırışka.
Ya bu hep
Bir işe yaramadı.
iki tane birden yakaladım. Biri gitti.
Ellemini böyle öyle batmışız ki bassan komple.
Yeter bu kadar. Abi yetmesi lazım. Kaç tane var abi? Sen abi?
Vallahi bir 40 falan var herhalde.
40 varsa zaten bize yetecek ya.
Fazla var abi orada. Onun yarısı kadardan biz bir dost çıkardık.
Getir abi, yeter. Bir bakalım.
Var var, fazla var.
Gidelim.
50'den de fazla var.
Ya bir tanesi buraya oturmuş pinekliyor, tut.
Salak.
<laughs>
Orada duracağına gel içeri.
Bir işe yararsın ha.
He. Evet, hadi bakalım.
<laughs> Türkiye'ye bir yararın dokunsun.
Ben demirini alayım mı?
Ha? Olurken hemen.
Yakaladın mı?
Yakaladım tamam abi, kaçar mı? Bir saniye. Lan. Nasıl bağırıyor yarasa ha. Gir. Aferin.
Hadi.